Festivaller, konserler, seminerler yasaklanırken sokakta şeriatçı gruplar insanlara nefret söylemi, tehdit edici eylemler yapabiliyor. Nasıl oluyor? Burası laik bir ülke değil mi? Burası Türkiye Cumhuriyeti değil mi? Biz şeriatla yönetilmiyoruz ve de şeriat istemiyoruz. Burası Atatürk'ün kurmuş olduğu laik sosyal hukuk devleti. Laik sosyal hukuk devletinde böyle bir şey olamaz. Ayet orada dururken size konuşma hakkı nereden geliyor? Bu dini biz indirdik, biz koruruz diyor Allah. Siz kimin adına koruyorsunuz?
Likey.